Geçtiğimiz haftalarda Antalya'da düzenlenen 7. Uluslararası Rotary Kısa Film Festivali'ne katıldık. Festivalde gerçekleşen söyleşileri ve gala gecesinden detayları sizlerle paylaşıyoruz.
Uluslararası Rotary'nin bu yıl 7. kez düzenlediği Rotary Kısa Film Festivali ROFİFE, 18 ile 21 Mart 2015 tarihleri arasında Antalya'da gerçekleşti. Festivalin ilk ayağında söyleşiler gerçekleşti. Türk sinemasında mizah konulu söyleşinin konukları Çakallarla Dans serisiyle tanınan yönetmen Murat Şeker ve oyuncu Hakan Bilgin oldu.
Yüksek bir sahne yanlış yorumlanıp yanlış çekildiğinde veya yanlış oynandığında gülünç kaçabilir. Mesela ben de öyle işlerdeyken terliyorum. Yani yerli yabancı fark etmiyor. Yani bu mesleğin mensubu olarak ya diyorum abi nasıl böyle bir şey yaparlar? Yani çünkü orada kaç kişiyiz ya, bir kişinin şey demesi lazım, bir oyuncunun ya da yönetmen fark. Abi olmuyor yani hani böyle değil. Ama birçok işte de öyle oluyor, şey yapıyor, sonra ya bu film iş yapmadı, bu dizi yayından kaldırdı. Abi kalkar tabii yani hiçbir şey sahici değil. Dolayısıyla komediyle ilgilendiğinizde şu korkunç bir paranoya. Abi bize mi komik geliyor? Şimdi öyle bir noktaya geliyor ki tamam biz evet gülüyoruz, çok güzel bir ritim tutturmuşuz, gidiyoruz falan. Özellikle montajcı, kurgucu işte ha bu arada onu da belirteyim, bizim sadece oyuncu ekibi aynı değil. Yani görüntü yönetmeni, kurgucu, ışık şefi, yani ekibin %90'ı aynı ve yıllardır biz birlikte çalışıyoruz.
Çok önemli bir şey. Yani sizde olmayan bir şeyi göstermeye çalıştığınızda, yani karikatürize etmek gibi veya bir şeyi taklit etmek gibi yaptığınızda o seyirciye geçmiyor. Seyirci en alt kültürdeki seyirci dahi olsa veya atıyorum çocuk dahi olsa samimiyetsizliği reddediyor. Bu çok değerli bir şey. Yani herhangi bir şekilde aranızda sinema konusunda gelecek düşünen insanlar varsa söyleyeceğim en önemli anahtarlardan birisi de bu bence. Samimiyet, sizde olmayan bir şeyi yapmak yerine sizde olmayan bir şeyi geliştirmek çok samimi. Ama olmayan bir şeyi, yani işte senin yaptığın filmi görüyorum, çok etkileniyorum, senin filmine özenerek ben bir film yapıyorum ama benim değil o film. Dolayısıyla benim kendi birikimim, kendi biriktirdiğim, kendi geliştirdiğim, kendi okuduğum, beslendiğim şeyleri kenara koyup o başarılı diye onun hikayesinden yola çıkarak yaptığımda o film yama oluyor. Yama olunca da olmuyor. Murat'ın yaptığı filmlerin hepsinin anlatılacak bir hikayesi var.
Akdeniz'de iki yönetmen söyleşisinde ise üniversiteden iki gençin filmleri gösterildi. İlk olarak Zorok filminin gösterimi ve daha sonra yönetmen Muhammed Beyazdağ ile film üzerine söyleşi gerçekleşti.
Zaten ben bir üçleme fikriyle yola çıktım, el üçlemesi diye. Bundan sonraki film de benim mezuniyet tezimde Emine Hoca'nın danışmanlığında çektim. İsmi Çirok, o da çocuk damatları anlatıyor aynı biçimde. Kadınlardan iki tanesi benim yüzüm görünsün hiçbir problem yok dediği de oldu ama hani bu biçimsel olarak benim yapmak istediğim şeydi. Çünkü hani çocuk gelinlerle ilgili kısa film veya belgeseller zaten vardı.
Daha sonra Evcilik filminin gösterimi ve ardından yönetmen Ezgi Büşra Çınar'la film üzerine söyleşi gerçekleştirildi.
İşte görüntüsünden yararlandığımız insanların konuşmadığını görüyoruz. Konuşan insanları da görmüyoruz. Çünkü onların yerine konuşan başka insanlar var ve onların hayatlarını belirleyen. Benim derdim de aslında buydu. Labirent sistemi aslında bu derdimi anlatabilecek bir platformdu.
Yönetmen ve senarist gözüyle Türk sineması söyleşisindeki konuklarsa SİYAD ödüllü filmi Kutsal Bir Gün'le tanınan yönetmen Serdar Temizkan ve senarist Uğur Sencer Aydın'dı.
Şimdi biz birlikte de bir deneyim yaşadık. Ondan da söz edeceğim. Şimdi sektörün olmadığından söz ettim. Bu çok önemli bir şey. Yani şimdi Sencer de aynısını söylüyor. İstanbul'da da bu yok. Yani şimdi oyuncusu için de yok, kameramanı için de yok, yönetmen için de yok. Hatta sinema filmleri genelde şöyle çekilir. Daha bağımsız ve sanat filmleri diyelim. Sinema oyuncuları çok az para alırlar. Yani dizilerden 50 milyar, 100 milyar lira bölüm başı para alan oyuncular 20 bin liraya gelip bir filmde oynarlar. Bazen para da almazlar. Mesela bizim filmimizde hiçbir oyuncu para almadı.
Dünden Bugüne Türk Sineması adlı söyleşideki konuksa oyuncu, senarist ve yazar Ercan Kesal oldu.
Sizi ama ortak bir araya getiren bir şey var. Yani siz sinema üzerinden, edebiyat üzerinden ya da iletişim üzerinden bu dünyayla başka bir şey kurmaya çalışıyorsunuz. Başka bir hat oluşturmaya çalışıyorsunuz. Okuduklarınız belki size yetmiyor. Derste anlatılanlar belki sizi yeterince doyurmuyor. Belki bu hayatta kurduğunuz ilişkide fark ettiğiniz başka şeyler var. Çentikler, gedikler var. Belki oralara dair sorularınız var. Bu yüzden benim söylediğim her şeyi ya da anlatacaklarımı, paylaşacaklarımı bir çeşit reçete gibi, bir formül gibi sakın düşünmeyin. Ben sadece 48 yaşında kamerayı görmüş, 48 yaşında kameranın önünde oynamış, hayatında ilk kez 47 yaşında bir senaryo yazmış. Birilerinin çoktan sinemayı terk ettiği ya da emekli olduğu bir yaşta sinemaya girmiş birisi, aslında bir tıp doktoru, <laughs> bir klinik psikolog, aslında belki bir sosyal antropolog, işte evli bir çocuk babası bir abinizim ben. Şunu söylüyordum ben. Arkadaşlar, Çehov okuyanlar ellerini kaldırsın. Şimdi karşıda 40 tane senarist namzedi var. Birkaç kişi kaldırıyor filan böyle. Yani sen Çehov okuyanlarla devam edeceğiz. Diğerleri çıksın dışarı diyorum filan. Da ciddi galiba bu herif diyorlar. Çehov okumayan birisi niye senaryo yazmaya kalkar Allah aşkına? Çehov sadece bir örnek. Okumakla ilgili bir şeyden bahsediyor. Okumayan yazamaz ki.
Gala gecesinde ise festivale katılan filmler ve yönetmenler arasından ödülü kazananlar ödüllerine kavuştu. Festivale ana yarısı filmiyle katılan sunucumuz Deniz Ali Tatar da Film Kulübü özel ödülünün sahibi oldu.
Gata'daki dizlerimin üstündeki yakarışım, bir de Kocatepe'deki kulakları sağır olduğunu, gözlerin görmediğini, bizim çığlığımızı kimsenin duymadığını bağırdığım anlardır.
Baba olmak, baba olmak.
Geçen gün 8.30-9'a doğru geldim.
Biraz masraflı oluyor ama.
Geç geldim.
Hayır, enfes bir duygu ya.
Saati herhalde biraz geç.
Enfes bir duygu yani.
Nasıl böyle vurma bana.
Öyle bir duyguyu ancak yaşayanlar anlayabilir.
Yüzüme falan diyorum.
Asker gelir Ankara'yı yol eyler, akar kanı damla damla göl eyler. Bir yarbay oturmuş karşı yakada anasına el eyler.